Herkese selam arkadaşlar, ben Kaplan. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Evet, bu göz gibi nerelerde geziyorum. Evet, bunu ben de fark ediyorum. Evet, neredeyim? Hemen söyleyeyim. Şile Tatil Köyü'ndeyim. Şöyle de geçiyor burası. Doğa Club, Doğa Kulübü gibi bir yer geçiyor burası. Yağmur yağdığı için burası biraz çamurlu. Bir de göl var. Sanırım çok güzel bir yer yapmışlar burayı. Şurada restoran var. İleride şurada gösterebilir miyim? Ha, gösteremem ama şuradaki kahverengi evlerden biri benim. Tatildeyiz şu anda, okuldan uzak bir yerde, çok güzel. Bence mük bir yer. Vlog yapabilir miyim? Vlog yapacağım. Büyük bir ihtimalle pazar günü yaparım. Pazar günü hava sıcak gözüküyor. Çok iyi gözüküyor pazar günü. Burada çamurlu olduğu için kayar düşerim telefonla, bir şey olur diye. Hiç şey yapmıyorum şu anda. Gördüğünüz gibi çok sakin bir yer. Sizi sessizliğine bırakıyorum. Güzel sesleri var arkadaşlar buraların. <laughs> Vallahi eğlenmek isteyenler buraya gelebilir. Çok güzel bir şey. Şurada da bir direk var, gözüküyor mu? Evet, gördüğünüz gibi bana çok uzak değil. Bana çok yakın ama nedense orada çok şey gözüküyor. Burada da çok insan var bu arada arkadaşlar. Çok beğeniliyor. Bir de şurada ada var karşıda. Gördüğünüz gibi tam ortada. Adaya gidemiyoruz çünkü ortası çürümüş. Orta tarafı çürüdüğü için de kapatmışlar. Bu yüzden giremiyoruz. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Hepinize arkadaşlar öptüm. Görüşürüz. Kanala abone olun. Bir de like atın. Bir de bildirimleri görmek istiyorsanız ilk bildirimi açın. İlk bildirimi açın bence. Hiç pişman olmazsınız. Bu pazar günü ve bugün çok fazla video geleceği için bence hiç kaçırmanızı önermiyorum. Öptüm. Bye. Bir de abone olun, sevinirim. Bye.